Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Eva Çelik. Şimdi sizlere yeni bir açılımla geldim. Ee, hali hazırda devam eden bir ilişki değil de ayrıldığınız, geride e, bıraktığınız ama hala e, bir şekilde sizi etkilemeye devam eden, yani aklınızı kurcalamaya devam eden kişiyle alakalı e, bir böyle detaylı bir sorgulama yapmak istedim. Bakalım karşı tarafın, e, düşündüğünüz kişinin hayatında neler oluyor? E, burayı anlamaya çalışalım. Kameranın açısını düzgün ayarlayamadım sanırım. O yüzden kartları açarken e, biraz zorlanmış olacağım. Evet, şimdi burada bir mahkeme süreciyle kart kendisini gösterdi ki yanında kule kartı da geliyor. Bayağı aslında e, sıkıntılı bir enerji. Çünkü ben e, mahkeme ve kule kartlarında çok yoğun e, ve derin çalışan bir ilahi enerjiye e, çok fazla şahit oluyorum. Bunu çok net söyleyebilirim. Çünkü burada bir karma var ve bu karma aktif. Yani pasif bir noktada değil, çalışıyor. Henüz sizin gördüğünüz bir yerde olmayabilir. Ama E, her zaman her şeyi görmek durumunda değiliz. Bazen görünmeyen tarafta çalışan enerjiler var. Yani biz e, bilmiyor olabiliriz, haber, haberdar olmayabiliriz ama e, burada aktif bir şekilde çalışan bir enerji var. Çünkü şöyle bir şey söylüyor mahkeme enerjisinde. Her şeyin hesabını vereceksin ve sen böyle bir döneme doğru geçiş yapıyorsun dediği bir e, süreci ifade ediyor. Eskisi gibi hani ben yaptım da oldu gibi kendisini haklı görebileceği bir noktada olmayacak. Çünkü hani hayat onu bir şekilde sınayacak. Yani vicdanıyla, seçimleriyle, yaptıklarıyla yüzleştirecek bir enerjide görünüyor. Ki kuleye geçtiğimiz zaman bu e, çok sert bir yıkımı gösteriyor. Bu arada kulenin hani nasıl diyeyim enerjisinden geçmemiş insan yoktur. Çünkü hepimiz e, hayatımızda belli süreçlerle, belli döngülerle sınanabiliyoruz. O yüzden kule gerçekten çok sert e, yıkımları gösteriyor. E, Bir anda beklemediğiniz anda gelişen yıkımları gösteriyor. Burada büyük bir çöküş var. Statüsü olabilir, düzeni olabilir, egosu olabilir. İşte bugüne kadar direttiği, inat ettiği, hani bu öyle değil, böyle kesinlikle dediği her şey e, yıkılacak, birdenbire yerle bir olacak bir enerjiyi ifade ediyor. Ama bu yıkım onu sarsa da şöyle söyleyeyim, ben bu yıkımları kötüye de algılayamıyorum. Yani kötü tarafa da çekemiyorum. Çünkü insanlara e, yaptıklarının bedelini sistem gösterse de orada kişiye gene bir şans da tanıyor. Bir şeyleri değiştirebilmesi açısından e, bir farkındalık da yaratıyor. Bence sarsılmalar e, Hani kötü görünse de anlamlı aslında. Çünkü hepimiz insanız ve hepimiz yaptığımız tercihler ya da e, hani yarattığımız durumlardan sonra bu yıkımlarla, bu sarsılmalarla e, tekrar kendimizi, tekrar özümüzü kazanma gibi bir duruma da gidebiliyoruz. E, belki kıymet bilmediği noktada e, bir noktadan sonra kıymet bilmeyi öğretecek hayat. Anlatabiliyor muyum? Hani e, hayatın sunduklarına, hayatın ona verdiklerine zamanında göster- gösteremediği değeri e, göstermeyi öğretecek. Yani böyle bir durum da söz konusu. Yani bu yıkımdan sonra ama e, karşı tarafın enerji alanında biraz savunma da gelişecek. Yani bu hayatla olabilir, insanlarla olabilir, kendi duygularıyla olabilir. Biraz savaştığı bir durum olacak. Yani kolay bir dönem olmayacak onun için. E, büyük bir pişmanlık duygusunu yeni yeni yaşamaya başlayacak. Yani geçmişte yaptığı hataları düşündükçe içinde derin bir boşluk da hissedecek. Henüz bu boşluğu bana soracak olursanız hissetmiyor. Çünkü burada duygusal açıdan sarsıldığı bir enerjiden sonra bu durumu yaşayacağını gösteriyor kart. Tılsım altılısında ise bakın burada hayatın bazen dengeyi sağlaması için hani insanı maddi manevi bir e, sürece soktuğu dönemler olur ya dengeye götürmek için. Yani burada bir dönem başkalarına ihtiyacının çok fazla olduğu, yani ihtiyaç da demeyeyim de aslında burada doğru kelime biraz muhtaç kaldığı bir enerji söz konusu olabilir. Destek almak zorunda olabilir. Maddi manevi diyorum çünkü böyle bir enerji var. E, değnek kraliçesi ise burada şöyle söyleyeyim. Aslında enteresan bir enerji veriyor. Çünkü bu sizsiniz. Hani bunu kadın ya da erkek kim dinliyorsa bu sizsiniz. Sizin hayatınızda e, bir şeyler değiştikçe, yani kendi yolunuzda ilerledikçe ve siz güçlendikçe onun zayıflığı daha da görünür olacak. Yani sizin bağımsızlığınız onun yaralarını bir şekilde daha da görünür bir hale getirecek. Ee, daha fazla geçmişe özlem duyacak. Çünkü ardından kupa altılısı geliyor. Burada e, ya eskiden böyle değildi diyerek hani bir şekilde geçmişi hani özleyebileceği, kaybettiği şehrin değerini geç de olsa fark edebileceği bir enerjiye doğru gidecek. Yani onu da söyleyeyim size. Ee, her insan, emin olun bakın anlamıyor zannetmeyin. Her insan bir yerde anlıyor ama işte bazen egolar gene devreye girebiliyor. Hani e, o egolardan <laughs> kaynaklı anlasa bile e, kendisini orada ifade etme durumunda gene zorluk yaşayabiliyor. Ama burada e, Azize kartıyla bu dönemin biraz sessiz geçireceği, yani hayatın ona e, uzun bir yolculuk sağlayacağı bir hani süreçten bahsediyor. E, ama içsel dersleri alıp almamak hani kendimizle alakalıdır ya.
E, birçok şey yaşarız ama o dersi almayabiliriz de. Yani onun seçimlerine gene bağlı bir süreç olacak. Almazsa eğer e, hani ne yapacak? Ders başa saracak, ders başa saracak. Biraz daha ağır bir süreç, biraz daha ağır bir süreç derken bir şeyleri hep başa sardığı bir durum yaşayacak. E, kupa ikilisinde de şöyle bir şey söyleyeyim. E, bu dersi alamadığı noktada şöyle bir durum yaşayabilir. İlginç bir şekilde yeni bir ilişki ihtimaline doğru sürüklenip orada tekrar kendisine yeni bir e, kısır döngü yaratabilir. Çünkü şöyle bir şey gösteriyor. E, dediğim gibi ego kaynaklı orada anlamamaya çalışıp e, yok hayır böyle değil gibi bir noktaya bir an geçiş yapıp hani yeni bir süreç yaratabilirim gibi kendisini gene kısır bir döngüde kaybedebilir. Ama sonuç kartına baktığım zaman yine e, ilerlemeyecek. Yani hayatına yeni birini alsa da ilerlemeyecek. Bir noktada asılı kalacak bir süreci gösteriyor. Hani ne ileri gidebilecek ne de geçmişe dönebilecek. Yani hayat onu gene beklemeye, düşünmeye, pişmanlıkla yüzleşmeye zorlayacak. Aslında bu kişinin alanı e, çok net bir şekilde birçok dersten geçeceğini, e, o dersleri nasıl diyeyim, hani böyle sindirmesinde e, zorluklar yaratacağını da gösteriyor. Ama e, veremediği noktalarda hep başa sardıracak. Yani ilerleme yok bu kişinin hayatında. Zannetmeyin ki eğer sizden ayrıldıktan sonra başka birisiyle yol almaya devam ediyorsa, e, başka birisiyle bir ilişki yaşıyorsa zannetmeyin ki orada bir ilerleme var. Hayır, ilerleme vesaire yok. Çünkü bu kişinin hayatında bir ilerleme olmayacak diyor kartlar. Ben bu şekilde gözlemledim. Herkes lütfen kendisine uyanı alsın. Ee, bu kolektif bir açılımdır. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle.